Ki derdin.
Kendi kendime.
Kendi kendine.
İnşallah bulurum.
Buluruz buluruz. Buluruz, sen merak etme. İyi, siparişini verdik.
Şuna da bir kolonya sür adam sür.
Bak ben yatağı bulamam ha. Sen yatakçılarla bir konuş.
Abi görüşeceğim. Ona göre haberdar edeceğim.
Ha, bana haber.
Tamam.
Yani belki hallatçılar da yapar.
Ama onların yapacağı yataklar yün yataktır abi. Böyle şey yapmazlar ki yani, yaylı yatak olmaz.
Ha, yaylı, yaylı yapmaz ama bel için güzel bir sert yatak yapar.
Ben sert yatak, sert sünger var. Ondan sıkıntı yok.
Ha.
Karışıyorum ama pamuk yatak.
İşte işte pamuk yatak işte o. Söyledim, yün yataktır abi.
Ha.
Pamuk yatak çok iyi olur Şelale ablaya.
Bir görüşeyim abi, haberdar edeceğim.
Tamam.
Tamam abi.
Ama ben anlamam çünkü.
Haberleşiriz.
Çok iyidir pamuk yatak.
Hadi sana dua edeceğim.
Tamam.
Çabuk yap.
Dua mı edeceksin?
He.
<laughs>
Hadi Allah razı olsun. Hadi güle güle.
Çok sağ olasın.
Çok sağ ol.
Ha.
Allah razı olsun. Yarın cum-
Ay, adam geldi, daha sana bir de gününü mü söyleyecek şu gün teslim ederim. Daha adam bir çizim yapıp yollayacağım dedi.
Yok canım. Ha doğru.
Ay, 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 ay.
Allah. Sana çok şükür.
Böyle dur, böyle gıgılığın çıkıyor, gıgılığın.
Aman haydi.
Gıgılığın.
Gıgılım çıksa ne olur, çıkmasa ne olur.
Ha. Yeni mayoyu da kaptın. Yarın öbür gün gelir mayo mayo.
Mayo mu? Dur bakalım kırk dört olacak mı?
Pek sanmıyorum.
Geri yollarız o zaman.
Esnetiriz, esnetiriz.
He?
Düzeltsene saçının bura.
Ay düzelttim Aydın, çok açılmasın.
Ha, şey, esnetiriz kırk dördü hafif.
Nasıl?
El.